Merhabalar, ben Zeki Hoca. Yeniden herkese merhaba. Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhabalar. Bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bu artık soru çözüm videolarımızın tam 15. videosu olacak. Ama var ya, bir şey söyleyeyim mi? Bir önceki videoda kravatım tam buraya gelmiş arkadaşlar. Bunu söylemeniz lazımdı ama uyarılmamışım. Dalga geçmek yok. Yeni videoya geçiyoruz. Hadi başlayalım. Yukarıdakilerden hangileri Tanzimat Fermanı'nın ilan edilme nedenleri arasında gösterilebilir denmiş. Tanzimat Fermanı'nı ilan eden kimdi? Hatırlayın bakalım bir önceki videodaki bilgileri. Abdülmecit'ti değerli arkadaşlar. Bakalım şimdi bununla ilgili, bunun ilan edilme nedenleriyle ilgili neler varmış? Londra Konferansı kararlarında etkili olabilmek. Şimdi Londra Konferansı 1840'taydı arkadaşlar ve burada Mısır meselesi görüşülmüştü. İşte biz burada Avrupalı devletlere daha şirin gözükebilmek için ne yaptık? Tanzimat Fermanı'nı ilan ederek onlara bir takım haklar verdik. Yani gayrimüslimlere. Bu şekilde de Mısır meselesinde Avrupalı devletlerin Londra Konferansı'nda bizi desteklemesini sağlamaya çalıştık. Dolayısıyla bu ilan etme nedenlerimizden biridir. Gayrimüslimlerin haklarını yükselterek devlete olan bağlılıklarını arttırmak. Fransız İhtilali ile dünyaya milliyetçilik akımı yayılmamış mıydı? Bizdeki azınlıklar da isyan etmiyorlar mıydı? Ediyorlardı. İşte biz o azınlıklara bir takım haklar vererek onların Osmanlı'ya daha sıkı sıkıya bağlanmalarını sağlamaya çalıştık. Ve arkadaşlar 3'e bakalım. Az önce söylediğim gibi Fransız İhtilali'nin etkisini azaltmak, Fransız İhtilali'nin milliyetçilik akımının etkisini azaltmak, bu da doğrudur. Azınlıkların bizden kopmasını engellemek için onlara tanzimat ve ıslahatla haklar veriyorduk. Avrupalı devletlerin azınlıkları bahane ederek iç işlerine karışmasını önlemek. Şimdi arkadaşlar, buradaki nihai amaçlarımızdan biri de budur. Avrupalı devletler aman efendim şu azınlığa şu hakkı ver, aman efendim şu azınlığa şu hakkı ver diye benim iç işlerime müdahale ediyorlardı. Ben onların benim iç işlerime müdahalesini engellemek için ne yapıyorum? Burada tanzimatı ilan ediyorum. Daha sonra da ıslahatı ilan edeceğim. Buradaki temel amacım arkadaşlar Avrupalıların iç işlerime karışmasını engellemek. Bu da yine nedenleri arasındadır. Tanzimat fermanının nedenleri arasında dördünü de alıyorum. Cevaba Edirne diyorum ve yola devam ediyorum değerli dostlarım. Şimdi arkadaşlar yeni soruya baktığımızda KPSS kursunda öğretmen adaylarına Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı'nı anlatan Zeki öğretmen. Kim bu ben? Zeki Hoca. Dinleyenlerden maddeleri fermanlara göre ayırmalarını istemiştir. Soruya doğru yanıt veren bir öğretmen adayının gruplaması aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada hepinizden özür dilemek istiyorum. Mezun olmuş her bir kişi burada öğretmendir. Ben buraya öğretmen adayı yazmışım, bunu siliyorum. Öğretmeniz hepimiz. Sadece bazılarımızın ataması yapılmış, bazılarının ataması yapılmamış.
Beni linç etmeden hemen şunu düzeltmiş olayım. Arkadaşlar bir bakalım. Soruya doğru yanıt veren bir öğretmen gruplaması aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir bakalım. Arkadaşlar herkes mal mülk sahibi olabilecek diyor. Eğer sorularda herkes sözcüğü varsa bu genel olarak Tanzimat Fermanı'nın şifresidir. Herkesi görürseniz Tanzimat'ı alırsınız. Herkes askere gidecek. Yine herkes var. Bu da Tanzimat Fermanı. Diğerlerine bir bakalım arkadaşlar. Gayrimüslimler devlet memuru olabilecek. Arkadaşlar gayrimüslim vurgusu varsa bu genel olarak ıslahat fermanıdır. Cizye vergisi ile iltizam usulü kaldırılacak. Bu da yine ıslahat fermanının maddesidir değerli dostlarım. O zaman baktığımda 1 ve 2 arkadaşlar Tanzimat fermanının, 3 ve 4 ıslahat fermanınındır. O yüzden cevabım Denizli olacak. Unutmayın arkadaşlar. Tanzimat ve ıslahat fermanlarının maddeleri karışabilir. Kolay bir metotla eğer herkes vurgusu varsa onu Tanzimat'a alın. Eğer gayrimüslim vurgusu varsa onu ıslahat fermanının içerisine alın. Bakın her zaman doğru olur demiyorum ama %90 doğruya buldurur size. Fikriniz yoksa eğer o soru hakkında bu metodu denemeniz sizler için daha iyi olacaktır. Şimdi devam edelim. Tanzimat ve ıslahat fermanı hakkında yukarıda verilenlerden hangileri söylenebilir denmiş. Öncelikle şunu bir hatırlayalım. Tanzimat fermanı ve ıslahat fermanını ilan eden padişah kimdi? Biliyorum söylediğinizi, Sultan Abdülmecit'ti. Ve arkadaşlar bakalım. Tanzimat fermanında etkili olan fikir akımı Osmanlıcılıktır. Doğru, hatta ıslahatta da o. Bunu aldım. Tanzimat fermanını ilan eden padişah Sultan Abdülmecit'tir. Doğru, hatta ıslahatı da ilan eden o. Bunu da aldım. Tanzimat fermanı için herkes kelimesi kilit sözcük. Doğru, az önce vermiş olduğum bilgi. Islahat fermanı için gayrimüslim kelimesi kilit sözcüktür. Bu da doğru. Hatta bu bir şifredir. Islahat fermanı ile gayrimüslimler Müslümanlara göre daha ayrıcalıklı hale gelmiştir. Hatta arkadaşlar ıslahat fermanından sonra Osmanlı halkı diyor ki iyi ya diyor, gavura bile gavur diyemeyeceğiz diyorlar arkadaşlar. Burada arkadaşlar devletin dini İslam olmasına rağmen gayrimüslimler Müslüman halka göre daha ayrıcalıklı hale gelmiştir ıslahat fermanıyla. Bu bilgi de doğrudur. O zaman baktığımızda 1, 2, 3 ve 4'ün yer aldığı Edirne seçeneği benim doğru cevabım olacak. Hadi yola devam edelim. Yukarıda verilenlerden hangileri ıslahat fermanının ilan edilme nedenleri arasında gösterilebilir diyor. Bir bakalım. Paris Barış Konferansı kararlarında etkili olabilmek. Bu Paris Barış Konferansı ne ya? Ne biliyor musunuz? Hani 1853-1856 yılları arasında Kırım Savaşı olmuştu ya. Kırım Savaşı'ndan sonra arkadaşlar Paris Barış Konferansı toplanmıştı. Ve burada arkadaşlar Paris Antlaşması imzalanmıştı. İşte Osmanlı Devleti de bu konferansta etkili olabilmek için gayrimüslimlere ıslahat fermanıyla haklar veriyor. Bakın sakın karıştırmayın.
Mısır meselesinin görüşüldüğü Londra Konferansı'nda etkili olabilmek için Tanzimat Fermanı'nı ilan ettim. Kırım Savaşı'ndan sonra toplanan Paris Barış Konferansı'nda etkili olabilmek ve Avrupalılara daha şirin görünebilmek için Islahat Fermanı'nı ilan ettim. Dolayısıyla bu bilgi doğrudur. Fransız İhtilali'nin etkisini azaltmak, evet, hem Tanzimat'ın hem de ıslahatın etkilerinden biri budur, nedenlerinden biri milliyetçilik etkisinin en aza indirmektir arkadaşlar. Avrupalı devletlerin azınlıkları bahane ederek iç işlerine karışmasını önlemek. Bu da arkadaşlar maalesef Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasını engellemek için ilan edilen gelişmelerden biridir. Dolayısıyla 1, 2 ve 3 nedenleri arasındadır. Cevabım o yüzden Edirne olacak. Yola devam edelim. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyıl siyasi tarihini öğrencilerine anlatan Sercan öğretmen, öğrencilerinden iki fermanın kıyaslanmasını istemiştir. İki fermanı kıyaslayın demiş öğretmen. İki fermanı çeşitli açılardan kıyaslayan öğrencilerden hangisinin yanlış bir kıyas yaptığı söylenebilir? Sercan öğretmen ne istemiş? Tanzimat ve ıslahatı kıyaslayın demiş ve arkadaşlar <clears throat> buradan çeşitli öğrenciler kıyas yapmış, hangisi yanlış bir kıyas yapmıştır diye sorulmuş. Soruyu anlamak çözmekten daha zor oluyor bazen. Lütfiye isimli öğrenci demiş ki Tanzimat Fermanı'nı Sultan Abdülmecit ilan ederken Islahat Fermanı'nı Sultan Abdülaziz ilan etmiştir diyor. Hayır, hem Tanzimat'ı hem de ıslahatı Sultan Abdülmecit ilan etmişti. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır arkadaşlar. Yanlış kıyas yapmıştır. Kim? Lütfiye. Lütfiye'yi eleştiriyoruz ve Lütfiye'yi kınıyoruz şeklinde. Gelelim arkadaşlar Tolga ne demiş? Hem Tanzimat Fermanı'nın hem de Islahat Fermanı'nın ilan edilmesini sağlayan politika Osmanlıcılıktır demiş. Doğru. Eren demiş ki Tanzimat Fermanı Londra Konferansı ile bağdaştırılabilirken Islahat Fermanı Paris Barış Konferansı sırasında ilan edilmiştir. Doğrudur. Avrupalılara şirin gözükmek için ikisi de. Soner demiş ki Tanzimat Fermanı ile Müslüman ve gayrimüslimler eşit konuma gelirken Islahat Fermanı ile gayrimüslimler Müslümanlardan daha ayrıcalıklı konuma sahip olmuştur demiş. Yani ben gavura bile gavur diyemeyeceğim diye isyan ediyor diyor Osmanlı halkı. Bu da doğru bir kıyas. Zeki demiş ki Tanzimat Fermanı 1839, Islahat Fermanı 1856 yılında ilan edilmiştir demiş. O da doğru bir kıyas yapmış arkadaşlar. Yanlış kıyası kim yapmış? Lütfiye yapmış. Lütfiye'yi eleştiriyoruz ve yola devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde yabancı sermayeli olarak açılan ilk banka aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin ilk bankası Bankı Dersaadet'tir. 1847 yılında açılmıştır. Ama soru bana bunu sormuyor ki. Yabancı sermayeli ilk bankayı soruyor. Yabancı sermayeli ilk banka ise B seçeneğinde yer verilen Bankı Osmani'dir değerli dostlarım. Ziraat Bankası memleket sandıkları oluşturulmuştur 1863'lü yıllarda ve arkadaşlar 2. Abdülhamit döneminde o memleket sandıkları birleştirilmiş, Ziraat Bankası'na çevrilmiştir. O da önemli ve kuvvetle muhtemel bir soru adayı olarak her zaman karşımıza geliyor. Cevaba Bursa dedik, yola devam ediyoruz.
Osmanlı Devleti'nde çıkarılan ilk dergi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Osmanlı'da çıkarılan ilk dergi Ceyhan seçeneğinde yer verilen Vekayı Tıbbiye'dir. <clears throat> Şimdi arkadaşlar Demet'e bakalım. Demet'te Halide Edip adı var yazıları var. Dolayısıyla arkadaşlar oradan aklımızda kalsın. Oradan aklımızda kalacak. Diyojen arkadaşlar Osmanlı Devleti'ndeki ilk mizah dergisidir ve Theodor Kasap tarafından çıkarılmıştır. Sebilür Reşat arkadaşlar Mehmet Akif Ersoy'un yazmış olduğu yazılarıyla ünlenen bir dergidir. Ve arkadaşlar bir de Düstur dergisi var. Benim ilk dergim hangisiymiş? Vekayı Tıbbiye'ymiş. Hocam ben bunu nasıl aklımda tutacağım? Bak şimdi değerli öğrencim. Biliyorsunuz ki son dönemlerde doktorlar gerek çalışma şartlarının ağırlığından, gerekse saldırıya uğramalarından, gerekse maaşlarının az olmasından dolayı sürekli olarak yurt dışına gidiyorlardı. Şimdi o dönemde doktorlar kuvvetle muhtemel daha değer görüyorlardı sayılarının az olması sebebiyle. Ve arkadaşlar doktorlarımız bu bölgede iyi kazanıyorlar, iyi şartlar altında çalışıyorlar bu dönemde. Dolayısıyla adam ne diyor? Ya diyor ben artık kendimi ilime, bilime, kültüre, entelektüeliteye vereyim diyor. Çünkü benim param var. Çünkü iyi şartlarda da çalışıyorum diyor. Ve arkadaşlar kendisini bir dergi çıkarmaya adıyor ve Osmanlı'daki ilk dergiyi çıkarıyor. Vekayı Tıbbiye'yi. Şimdi doğru cevabımızı işaretledik, yola devam edeceğiz. Bakalım yeni soruda ne diyor? Osmanlı Devleti'nin ilk medeni kanunu olan Mecelle aşağıdaki devlet adamlarından hangisi tarafından hazırlanmıştır? Arkadaşlar Mecelle Ahmet Cevdet Paşa liderliğinde hazırlanmıştır. O yüzden cevabım Ceyhan olacak. Peki bu Mecelle'nin içerisinde ne var? Az önce de söylediğimiz gibi bu Osmanlı'nın ilk medeni kanunudur arkadaşlar. Unutmayın, Mecelle Ahmet Cevdet Paşa, şuradaki C vurgusundan aklınıza gelsin lütfen. Cevaba Ceyhan dedik ve yola devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde Theodor Kasap tarafından çıkarılan ilk mizah dergisi aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar Osmanlı'da çıkarılan ilk mizah dergisi Theodor Kasap tarafından çıkarılan Diyojen'dir değerli dostlarım. Osmanlı Devleti'ndeki ilk resmi gazete neydi? İlk özel gazete neydi? Bunları yorumlarda sizden bekliyorum. Cevabı Bursa dedik ve yola devam ediyoruz. Yukarıdakilerden hangileri Sultan Abdülaziz'in yurt dışına çıkma nedenleri arasında gösterilebilir? Arkadaşlar biz ne kadar bunu doğru olarak kabullenmesek de nedenlerden biri budur. Osmanlı Devleti'nin bu dönemde çok paraya ihtiyacı vardır ve Sultan Abdülaziz gittiği sırada borç para bulmayı da gündeme getirmiştir. Bu nedenlerinden biri. Rusya'nın planlarını Avrupalı devletlere anlatmak. Bakın Ruslar sıcak denizlere inmek istiyorlar. Ruslar panslavizm politikasını uyguluyorlar. Abdülaziz de gidip Avrupalılara bunların planlarını Onlara karşı siz de bizim yanımızda durun diyecek ve bu da yurt dışına çıkma nedenlerinden biridir. Bir diğeri de arkadaşlar içimizde yaşayan gayrimüslimlere Osmanlı padişahına dışarıda nasıl saygı duyulduğunu göstermek. Şimdi milliyetçilik isyanları var ya bu dönemde. Gayrimüslimler isyan ediyorlar. Padişah Abdülaziz de diyor ki ya ben bir Avrupa'ya gideyim. Avrupa'daki İngilizler, Fransızlar bana nasıl saygı gösteriyorlar bir görsün benim milliyetçilik etkisiyle isyan eden azınlıklarım. O zaman bana daha çok saygı duyarlar diyor. Bu da arkadaşlar yurt dışı seyahatinin nedenlerinden biridir. Dolayısıyla üçü de vardır. Cevabı Edirne diyoruz. Bu arada arkadaşlar burada bir eser önermek istiyorum size. Özellikle Sultan Abdülaziz'in yurt dışı seyahatini bolca içeriğini okuyabileceğiniz bir eser var. Geçtiğimiz dönemde çıktı. Zülfü Livaneli'nin Kaplanın Sırtında eseri. Ben gayet beğenmiştim. O kitabı okuyabilirsiniz. İkinci Abdülhamid'in dilinden anlatılmış arkadaşlar. Çünkü o da onun yanında <clears throat> ne yapıyor? Yurt dışına gidiyordu. Cevabı Edirne dedik. Kaplanın Sırtında kitabını önerdik. Yola devam ediyoruz. Kanun-i Esasi'yi ilan etmeye söz verdiği için genç Osmanlılar tarafından tahta geçirilen 2. Abdülhamit, meclis üyelerinin üçte birini kendisinin ataması şartıyla meşrutiyeti ilan etmiştir. Bakın bu dönemde çift parlamentolu sistem var arkadaşlar. Meclislerden bir tanesi Ayan Meclisi, bir tanesi Mebusan Meclisi. Arkadaşlar öncelikle şuna değinelim, ona da geleceğim. Bakın. Şimdi şurada tek padişah yönetimini görüyorsunuz. Tek başına padişah yönetiyor ülkeyi. Bu nedir? Bu monarşidir arkadaşlar. Bizde halifelik de var arkadaşlar. Bu teokratik monarşidir. Tamam mıyız? Tek başına padişah varsa monodan gelir, monarşidir. Padişahın yanına bir de arkadaşlar ben ne ekledim? Meclis ekledim. Bir anayasa ilan ettim. Burada hem padişah var hem meclis var. O zaman bu meşruti monarşidir değerli dostlarım. Meşruti monarşidir. Bakın monarşi, padişah var, meclis var. O yüzden meşruti monarşi diyoruz. Peki ben padişahı kaldırdım. Buraya meclisi koydum. Bunun yanı sıra bir de anayasayı ekledim arkadaşlar. Bu ne olur? Bu da cumhuriyet olur değerli dostlarım. Bu şekilde kolayca aklınızda tutun. Şimdi 2. Abdülhamit arkadaşlar meşrutiyeti ilan etti. Kanun-i Esasi'yi yürürlüğe koydu ki Osmanlı'nın ilk yazılı anayasasıdır Kanun-i Esasi'de. Halk ilk defa meclise katılacak. Ama bu dönemde iki meclis var. Bir tanesi Ayan Meclisi, bir tanesi Mebusan Meclisi. Ayan Meclisi'nin üyelerini padişah seçer ve ömür boyu görevde kalırlar. Mebusan Meclisi'nin üyelerini halk seçer ve sadece 4 yıl görevde kalırlar. Evet, bir demokratikleşme söz konusu ama tam manalı bir demokratikleşme de değil bu. Şimdi bakalım burada ne olmuş? Bu gelişme ile ilgili 2. Abdülhamit yasama üzerinde etkili olmak istemiştir. Yasama ne? Yasa çıkarma, yani kanun çıkarma, yani meclis. Adam arkadaşlar Ayan Meclisi'nin tamamını kendisi atıyor.
Dolayısıyla yasama üzerinde etkili olmak istemiş mi? Evet, bunları ömür boyu görevde tutuyor. Yasama üzerinde etkili olmak istediğini söyleyebiliriz. Osmanlı aydınlarının devletin sorunlarına ilgisi artmıştır. Kim bunlar arkadaşlar? Genç Osmanlılar. Osmanlı'nın aydınları mı? Evet. Bakın siyasi olaylarla uğraşmışlar mı? Evet. O zaman devletin sorunlarına ilgileri artmış mı? Evet. Yasama, yürütme ve yargı güçleri birleştirilmiştir. Hayır, burada bir güçler birliğini görmüyoruz değerli dostlarım biz. Eğer bize deseydi ki <clears throat> bir meclis var, yürütmeyi de bu yapıyor, yasamayı da bu yapıyor, hatta yargılamayı da bu yapıyor deseydi evet bir güçler birliği var derdik ama öyle bir şey söz konusu değil. O yüzden 1 ve 2'nin yer aldığı Denizli seçeneği doğru cevabımızdır. Osmanlı Devleti'nde bu olaylardan sonra ortaya çıkan gelişme aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar bir bakalım. İkinci Abdülhamid'in istibdat yönetiminin yarattığı hoşnutsuzluk. Şimdi sürece bir bakalım. Arkadaşlar şöyle bir doğru çizdim yine. Burada ne olduğuna bir bakıyoruz. 1876 yılında 2. Abdülhamid meşrutiyeti ilan etti ve arkadaşlar anayasayı yürürlüğe koydu. Daha sonra arkadaşlar 77-78 Rus Harbi bahane gösterilerek meclis ne oldu burada? Kapatıldı. Ve arkadaşlar 1878'den 1908'e kadar geçen süreye istibdat dönemi adını veriyoruz. Ve 1908'de ne oldu hocam? 1908'de ise değerli dostlarım ikinci meşrutiyet ilan edildi. Daha sonra ne olacak? İkinci meşrutiyetin ilanından sonra da 31 Mart vakası çıkacak. 31 Mart vakası nedir öğretmenim? Arkadaşlar 31 Mart vakası Osmanlı Devleti'nde hatta Türk tarihinde rejime karşı ilk ayaklanmadır. İlk irticai, gerici hareket olarak da sorulmuştur daha önce. Peki nasıl gerici hocam? 31 Mart isyanında isyan edenler diyorlar ki biz meşrutiyeti istemiyoruz. Biz oy kullanmak da istemiyoruz. Biz sadece ve sadece istibdat dönemine geri gitmek istiyoruz diyorlar. İşte o yüzden bunlara yani 31 Mart isyanına gerici ayaklanma deniliyor. Çünkü geri gitmek istiyorlar. İstibdat dönemini geri istiyorlar. O yüzden değerli dostlarım. İkinci Abdülhamid'in istibdat yönetiminin yarattığı hoşnutsuzluk cepte. İngiliz kralı ile Rus çarının Reval'de görüşmesi ve Osmanlı'yı parçalama planları yapması cepte. Makedonya'daki subayların padişaha karşı ayaklanmaları. Arkadaşlar bu üçü birleşince ne oldu biliyor musunuz? Özellikle hürriyet taburları da isyan edince <clears throat> Padişah 2. Abdülhamit istibdat dönemine son vererek ikinci meşrutiyeti ilan etmek zorunda kaldı arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğinde yer verilen ikinci meşrutiyetin ilanıdır. Buradaki 3 öncül ikinci meşrutiyete neden olmuştur. Biraz ayrıntı ayrıntı gidiyorum değerli dostlarım. Süreci iyice kavrayın diye. Bu haritayı da eğer bu görseli de kendiniz çizemezseniz Zeki Hoca hesabına mesaj atabilirsiniz. Ben size bunları gönderirim.
Türk tarihinin ilk anayasası aşağıdaki hükümdarlardan hangisi tarafından ilan edilmiştir? Arkadaşlar Türk tarihinin ilk yazılı anayasası. İlk yazılı anayasası. Türk tarihinin ilk yazılı anayasası neydi? Kanuni Esasi'ydi. Peki Kanuni Esasi hangi padişah döneminde? 1876 yılında 2. Abdülhamit döneminde. Dolayısıyla değerli dostlarım 2. Abdülhamit ilk defa yazılı anayasayı yani Kanun-i Esasi'yi ilan etmiştir diyoruz. Bu sorumuzda doğru cevaplıyoruz ve yola devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlıcılık fikrinin özellikleri arasında gösterilemez? Bir bakalım. Din, dil, ırk, mezhep ayırt etmeksizin herkes Osmanlı'dır anlayışını savunmuştur. Yani Osmanlı Devleti ben hepinizi Osmanlı çatısı altında birleştireceğim ve birleştirirken de dininizi, dilinizi, ırkınızı önemsemeyeceğim. Hepinize sarılacağım diyor Osmanlıcılık fikrinde. Osmanlı toplumunda birlik ve beraberliğin güçlü tutulmasını amaçlamıştır. Haliyle yani sarılacağım diyor diyorum. Ulusçuluk ve bağımsızlık fikirlerinin yani Fransız İhtilali etkisinin Osmanlı bütünlüğüne neden olan olumsuzluklarını gidermeyi hedeflemiştir. Yani milliyetçilik etkisiyle çıkan isyanları en aza indirmeyi amaç edinmiştir. Osmanlı Devleti sınırları içinde yaşayan herkesin devlete bağlılığını arttırmayı amaçlamıştır. Evet herkesin, çünkü din, dil, ırk, mezhep önemsemiyordum burada. Bu da doğrudur. Öncüsü Ziya Gökalp ve Mehmet Akif Ersoy'dur. İşte bu bilgi yanlıştır arkadaşlar. Ziya Gökalp Türkçüdür değerli dostlarım. Ve Mehmet Akif Ersoy ise İslamcılık politikasını amaç edinmiştir. Dolayısıyla onları Osmanlıcı olarak nitelemek yanlıştır. Cevabımız Edirne seçeneği olacak. Yola devam yeni soruyla. Soru bana diyor ki 1909 yılında meşrutiyet aleyhine gerçekleşen 31 Mart isyanı Selanik'ten İstanbul'a gelen hareket ordusu tarafından bastırılmıştır. Ne olmuştu arkadaşlar? Burada birinci meşrutiyet ilan edilmişti. Daha sonra orada meclis arkadaşlar kapatılmıştı. İstibdat dönemi başlamıştı. Daha sonra ne olmuştu? 1908 yılında ikinci meşrutiyet ilan edilmişti. Sonra ise 31 Mart ayaklanması çıkmıştı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar 31 Mart ayaklanması 2. Abdülhamit tarafından bastırmayınca ya da bastırılamayınca ne olacak? Buradan hareket ordusu gelecek arkadaşlar. Ve hareket ordusu 31 Mart isyanını ne yapacak? Bastıracak. Bir bakalım. Rejimi yıkmaya yönelik girişimlerin oldu. Evet, 31 Mart ayaklanması meşrutiyeti yıkarak istibdat dönemine, monarşiye geri dönmeyi amaçlamıştır. Rejime yönelik bir isyandır. Doğru. Ordunun yenilikleri koruyan bir tutum izledi. Evet arkadaşlar, hareket ordusu ne yaptı? Geldi de 31 Mart isyanını bastırıp ikinci meşrutiyeti korumadı mı? Evet, yeniliği korumuş. Bu da doğru. Devletin ekonomik problemlere çare bulduğu, ekonomiyle ilgili herhangi bir şey zaten burada yok. Çare bulunmayla ilgili hiçbir şey yok. Dolayısıyla 1 ve 2'nin yer aldığı Ceyhan doğru cevabımdır. Ekstra bilgimiz geldi. <clears throat> Arkadaşlar 31 Mart isyanını bastıran hareket ordusunun başında bulunan kişi Mahmut Şevket Paşa'dır. Orada arkadaşlar kurmay yüzbaşı olarak görev alan kişi ise Mustafa Kemal Atatürk'tür ve Mustafa Kemal Atatürk'ün tarih sahnesine ilk defa çıkışı da burada olmuştur. Hareket ordusu içerisinde kurmay yüzbaşı olarak tarih sahnesine çıkıp 31 Mart isyanının bastırılmasında rol almıştır Mustafa Kemal Paşa. Arkadaşlar burada da yine videomuzu bitirdik. Pek çok bilgi öğrendik. Pek çok soru çözdük. Hepinize teşekkür ederim. Soru çözüm videolarımız hızla devam ediyor. Kahveleri alıyoruz ve bütün tarihi yine tekrar etmeye devam ediyoruz. Görüşürüz.